CTRL 1'e bastığın zaman bak şuraya şöyle bir şey geliyor. Burada da ranch var zaten. Buraya tıklıyorsun, böyle bir sayfa açılıyor karşına. Peki bu sayfa ne? Nereden ne yapılıyor? Bak şimdi ilk etapta petlerim burada sol tarafta gözüküyor, tamam mı? Burası dinlenme alanı. Burası da çalışacakları yerler. Şimdi petlerin şu altında mavi bir bar var. Bunu görüyorsunuzdur. Kimisinin kırmızı, kimisinin mavi full. Zaten üstüne geldiğinde de yazıyor bak pet enerji diye. 14.400'müş bunun enerjisi. Bunun normalde 14.400'müş ama çalışmış bitmiş. Bunları böyle çalışmaya gönderiyorsun. Bu şekilde. Bunlar bu slotlara yerleştiriliyor. Ve çalıştıkça bunlar, koştukça, bak şu an koşuyorlar burada, çalışıyorlar. Bunlar sana püskevit üretiyorlar böyle. İşte mesela şu ana kadar koşmalarından bana 324 tane püskevit üretmişler. Bunları collect diyorum. Hepsini aldım şimdi. Peki yorulmuş olan petlerimi nereye götüreceğim? Meadow yazıyor. Bunların çevirisi farklı olur tabii Avrupa'da da. Buraya gönder diyorum. Böyle bu şekilde buraya yerleştir. Şimdi bunlar enerji yenileyecek. Burada dinleniyorlar. Tamamen yenilenmesi için enerjisinin 3 güne ihtiyacı varmış. 3 gün 6 saat sonra şu petin enerjisi fulleniyormuş. 14.400 oluyormuş. İstersen bunu şöyle de yapabilirim. Hepsini bir anda gönderirim. Autosend deyip yorgun olanların hepsini bir anda da gönderebilirim. Ya da buradan bunları çektim mesela. Autosend dedim. En enerjisi en yüksek olanları koyuyor buraya, çalıştırıyorlar. Şimdi şöyle bir mevzu var. Bak mesela çalışan birinden koyalım onu. Yukine'ye ben bir koyayım. Enerjisi var. Koydum bunu. Bak kaç oldu? 70K enerjisi oldu şu an. Normalde 14.400'dü. Şu an 70K enerjisi var. Gift kısmından bu enerji feed'le koyunca. Yani bunun dinlenmeye ihtiyacı kalmadan günlerce koşturacak şu an burada bu. Ama bunlar yorulacak. 14K bittikten sonra onları buradan çekip buraya koyacağım dinlenmeye. Ama bu 70K bitene kadar çalışacak burada. Peki bisküvileri aldık. Bu bisküviyle ne yapıyoruz? Bak burada da NPC'ler geliyor. Şimdi Cookie Merchant var. Burada da Pet Ranch Manager var. Bu sayfayı açıyor. Bu çok da önemli bir şey değil. Burada o enerji, hani petin enerjisini arttırmak için enerji feed koyduk ya az önce Yukine'ye. Bunu giftler var ya, işte NPC'lere verdiğin giftler. Onlarla çeviriyorsun. Yani sen mesela atıyorum 5 tane buket verdin şundan. Rapport gift verdin buna. Sana 15 parça enerji feed verecek. Rapport giftlerini exchange ederek enerji feed alıyorsun. O enerji feed'le de buraya gelip buraya koyabiliyorsun ya da mesela buna koyalım. Bir 15 tanesini 21K'ya denk geliyormuş o da. Mesela bunu da bastım. 36K'ya çıktı bunun enerjisi birden. Bu şekilde o enerji feed'leri elde etme yolu. Şimdi asıl en önemli konuya gelelim. En önemli konulardan birine. Bu Merchant'a, Cookie Merchant. Şimdi cookie'leri ürettik, tamam mı? Cookie'lerle neler alabiliyoruz? Neler var Cookie Merchant'ta? Hiking Map var, tamam mı? Bu Hiking Map ne işe yarıyor? Legendary Pet olursa şurayı açmak için, envanterini genişletmek için senden Hiking Map istiyor. Yani şundan istiyor. Bu da 10K cookie'ye tekabül ediyormuş. Polyjuice Potion'da ne işe yarıyor? Şimdi sen Legendary Pet'ini bu yaptın. Atıyorum bendeki Legendary Pet bu. Ama ben bunun tipini beğenmiyorum. Değiştirmek istiyorum başka bir petimle. O zaman sana Polyjuice lazım. Bundan alıyorsun ve bununla tipini değiştirebiliyorsun. Bu sayfaya geri döneceğiz. Özellikle şu iki item bizim en çok işimize yarayan itemlar olacak. En önemlisi buydu sanırım hatta aralarında. Happy Pet Pack. Çünkü ne zaman ki Lost Ark'ta random RNG bir şey olmazsa o zaman Lost Ark Lost Ark olmaktan çıkar. Legendary Pet'i yapmak için de yine bir tık RNG'ye takılacaksın. RNG'si kötü olan arkadaşlar için, şansı kötü olan arkadaşlar için Legendary Pet bir tık zulüm olacak size. Burada bak neler var. Böyle bir tane kozmetik var. Kafana sincap gibi yok, tilki geliyor. Küçük tilki geliyor. Bu da kuyruk. Bu da kulak bu şekilde. Bu şapka. Bunların hepsini işte petlerin çalıştırıp ürettiği cookie'den alabiliyorsun. Şimdi gelelim Legendary Pet nasıl craftlanıyor, nasıl elde edilebiliyor? Petlerin burada levelleri var. Şurada ne kadar koşturursan bunları. Bunlar burada exp kasıyor aslında koşarak. Hani amaçları sadece kurabiye yani cookie üretmek değil bunları. Bunu aynı zamanda bak Master Elixir'le de doldurabiliyorsun. Master Elixir neydi? Şu. Ya bununla da doldurabilirsin. Koşturarak da doldurabilirsin. Şu içinde reward token yazıyor ya bunun. X1 ve 10 yazıyor. Yani ya bir tane minimum 1, maksimum 10 tane atabilirmiş sana. Bu reward token'dan lazım. Şimdi Yukine'yi birazcık dolduralım bununla. Bir tane daha alayım. Çünkü yukarıdakinden de almam gerekecek. O yüzden böyle tane tane alıyorum. Tamam. Upgrade edilebilir oldu bu. Tamam mı? Pet Manager ile yapıyorduk. Şunu Cooking'den alalım. En azından siz de görmüş olursunuz. Bunu çıkartayım buradan. Çünkü çalışmaması gerekiyormuş. Bak bu Pet Manager'a geliyorsun. Değiştirdiğimiz yer var ya skill'li. Burada Rating Rise yazıyor. Bak şimdi Yukine yükseltilebilir oldu şu an. İhtiyacımız olan neydi bizim? Reward token'dı. Yani 30 tane istiyormuş bundan. Buraya geliyorum tekrardan. Cookie Merchant'a geliyorum. Happy Pet Pack'in içinde var sadece Reward token. Başka hiçbir sayfasında yok. Ve random çıkıyor. RNG yani. Enerji Feed de alabilirsin. İkinciyi de alabilirsin ya da Reward Token da alabilirsin. Bundan 8 tane aldım. Bir tane açayım böyle. 3 tanesini bu şekilde açalım. Bir tane Reward Token. Bir tane daha açacağım. Enerji Feed verdi 19 tane. Bir tane daha açalım böyle. Yine bir Reward Token. Şimdi 5'li açacağım. Şansa bak. Zaten bu pet'i Legendary yapmanın zorluğu burada abi. Şu Reward Token falan. Baksana 10 tane istiyor ve bugüne kadar ürettikleri cookie'den hani 4, 7, 8K cookie'm vardı. Hadi tamam level basmak için de kullandım falan da. Reward Token çıkmadığı sürece hiçbir önemi kalmıyor.
Ya işin zorluğu zaten burada. RNG'ye takılıyorsun. Geldim buraya. Kaç kaldı? 9. Yani ben bu amacım şu an yapmam gereken şey Pet Ranch'e geliyorum. Burada bunlar koşturacaklar, tamam mı? Hatta bunu da koşmaya gönderelim. Bunlar burada koşacaklar petlerim. Bana bisküvi üretecek. 10 dakikada 3 tane bisküvi üretiyormuş, tamam mı? Her biri 10'ar dakikada 3 tane bisküvi üretiyorlar yani. Ve bana 500 tane üretmeleri lazım ki ben her gün gelip buradan Happy Pet Pack alayım 500'e. Buradan Reward Token çıkartayım. Hadi bunu çıkarttım. Aldım, içinden bir tane Reward Token çıktı. Geldim bu NPC'ye. En son 30 taneyi tamamladım ve petimin de levelinin full olması lazım. Şu şekilde. Upgrade yazıyor zaten fulllenince. Buraya geliyorum. Rating Rise'a tıklıyorum. Buradan petimi buluyorum. Tamam, bunu artık Legendary yapabilirim. Ama 30 tane reward token'ım olması lazım. İşin zorluğu da orada zaten. 500 olunca geliyorum, buradan bir tane alıyorum. İçinden enerji feed çıkıyor mesela. RNG'ye takılıyorum. Reward token çıkartamıyorum. Şanslıysanız 3 tane aldınız. İçinden tık hemen hepsinden 3'ünden de 10 tane reward token attı ki atabilir. Minimum 1, maksimum 10 tane atıyor RNG. 3 kutu aldın. 3'ünden de 10 tane attı. Pet'in sadece neye kalıyor bu sefer? Şurada koşarak artık buraya verdiğin zaman çalışmaya exp kasıyor bunlar. Koşturacaksın. Daha sonrasında levelini fullleyeceksin ya da takviye de yapabilirsin. Şundan alıp exp takviyesi. Onu fullleyeceksin. Sonra 30 tane reward token'la geliyorsun şu NPC'ye tıklayıp buradan bunu Legendary'e yükseltiyorsun. Şimdi hadi yaptım. Legendary petimi craftladım. Bak bende var bir tane. Ben zaten öncesinde yapmıştım. Peki ne işe yarıyor bu Legendary Pet? Bana ne katkısı oluyor? Envanterime iki tane daha slot açabiliyorum Legendary Pet sayesinde. Pet envanterime. Bir başka ne işe yarıyor peki? Bu kadar mı sadece? Bak şimdi. Rating Rise var, bir de Skill Replacement var. Tıkladım Legendary Pet'ime. Bak şimdi burada farklı farklı şeyler. Gel bakalım ne veriyorlarmış. Savaş esnasında aşağıdaki efektlerden birisi random bir şekilde aktif olur diyor. %20 şansla max HP'nin %8'ini yeniliyormuş bu. Serenity'ye bakalım. Space'inin cooldown'unu azaltıyormuş. Direkt resetliyormuş ama burada yazıyor ya %40'ını falan diye. Burada direkt resetliyor diyor sitede. Buna bakalım. %20 şansla atak speed'ini 8 saniyeliğine %3 yükseltiyormuş. Powerage'a bakalım. Move speed'ini %5 arttırıyormuş 8 saniyeliğine. Spec, aynen bak şimdi buradaki özellik Spec Meter diyor. Yani class'ının, senin kendi class'ının Z barı var ya, onu %10 daha hızlı dolduruyorsun 8 saniyeliğine. Başka bu da var. Mana yenilenme nerede? Mana yenilenme petini koymamışlar mı buraya? Bak 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane pet var sitede. 5 tane özellik var. Burada 6 tane özellik var. Sitede bir tanesi eksik mesela. Ben nereden baktığımı da atayım size. Sitede mesela mana peti yok. Mana peti aslında burada. %25 mananı yeniliyor. Narovest de Prime'la abone olmuş. Toplam 5. ayımızmış abi. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Cidden çok sağ olun. Kesenize bereket. Ben yavaş yavaş mentalimi Kusotot'a hazırlamaya başlıyorum. Kusotot videosuna, çünkü çok ağır bir mental gerekiyor. İşte kurgu yapacağım falan ona. Videolarını çekeceğim. Yani Legendary Pet olayı bu kadardı. Ha, Gerekli mi? Öyle ultra elzem bir şey değil. Gereksiz mi? Sen taş atıp da kolun yorulmuyor ki abi. Geliyorsun Stronghold'una, CTRL 1'e basıyorsun, Ranch'ı açıyorsun. Burada petlerin çalışıyor. Kendin koyuyorsun. Sana petlerini buraya koyduğun için kullanamazsın diye bir kaide de yok. İstediğin gibi buradan istediğin petini aktif edersin. Hepsi burada çünkü. Koyuyorsun, kendi kendine çalışıyorlar. Kendi kendine exp kasıyorlar. Yani senin buna ekstra bir efor, çaba sarf etmeden yapabileceğin bir iş olduğu için gereksiz de diyemem. Ama çok çok öyle ya olmazsa olmaz, bunu kesin yapmamız gerekiyor diyebileceğim bir içerik de değil açıkçası. Bunu size böyle anlatabilirim. Chat'in var mı Legendary Pet'lerle alakalı merak ettiği bir şey?